Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz. Bugün Borsa İstanbul'da güzel bir yükseliş vardı. Saat öğleden sonra on üç on dört arası Amerikan verisinin kötü gelmesine rağmen Borsa İstanbul'da teknik olarak al sinyalini yaktık. Ancak her şey bitti mi? Bitmedi değerli arkadaşlar. Biz neye inanıyorduk? Bizim bir hikayemiz var diyorduk. Bu hikayemizin üç tanesi bacağından bir tanesi bugün geldi. Amerika Birleşik Devletleri'nden büyüme verisi geldi arkadaşlar. Bu bizim hikayemizi bozan bir şeydi. Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen büyüme verisi üç nokta dört geldi. Aslında bizim beklentimiz üç nokta iki idi. üç nokta şöyle düşünebiliriz. Amerika'daki aslında gelen ekonomik veri ekonomi için, yani Amerikan ekonomisi için iyi bir veri. Fakat küresel piyasalar için, dünya global ekonomisi için iyi bir veri değil. Çünkü bu veri Amerika'da ekonominin hızlı ve iyi olduğunu gösteriyor. Bizde de demek ki Amerika faizi indiremeyecek. Ekonomi hala hızlı. Amerika faizi niye arttırdı? Amerika yavaşlasın diye arttırdı. Oysa gelen veri üç nokta iki beklenirken üç nokta dört geldi. Ha ve oldukça da yüksek bir veri. sıfır nokta iki puan da üzerinde bir veri. Ha neden yüksek? Demek ki bırakın Amerika'nın faiz indirmesini, Amerika'nın hala faiz arttırım sürecinde olduğunu gösteren bir ekonomik veriydi. Ancak buna rağmen Borsa İstanbul iyi dayandı. Alışlarına rağmen borsada teknik olarak al sinyalini yaktı ve yukarıya doğru devam ettirdi. Şimdi ekonomik havadislere baktığımızda arkadaşlar bugün çok fazla bir ekonomik havadis ben göremedim. Ancak yabancıdan büyük bir hisse alınımı var deniyor. dört yüz yirmi dokuz milyon dolarlık Mart'ın üçüncü haftasıyla beraber. Yani bu son Mart'ın haftasında dört yüz yirmi dokuz milyon dolar. Yani ben bunlara aslında iyi bir şey. Yani yabancının hisse alması kötü bir şey değil. İyi bir şey, ancak ben bunlara çok fazla itibar etmem. Bugün alırlar, bu hafta alırlar. Nisan'ın ikinci haftası satabilirler de. Asıl olan hikayelerdeki o değişkenlerin bir araya gelmesi ve Türk ekonomisinin bir hikaye yaratmasıdır. Bu hikayeyi yaratırsak Borsa İstanbul'da önümüz açık olur. Finans Sohbet kanalı olarak ben bu hikayeye inanıyorum arkadaşlar. Yani neye inanıyorum? Eninde sonunda bu Amerika bu yıl faizi indirecek. Bu büyüme verisi böyle gelmesine rağmen Şubat verileri de iyi gelmedi. Nisan'da puf diyebiliriz. Ancak ben Amerika'nın faiz indireceğini, Türkiye'de Haziran ayından sonra enflasyonun düşeceğini ve kredi dereceleme kuruluşlarının not vereceğini, hatta dördüncü bir unsur ekleyeyim, Türkiye'de faiz indirim sürecinin yıl sonuna doğru da başlayabileceğini bile iddialı bir şekilde, belki iddialı olabilir ama savunabilirim.
O yüzden ben yatırım için arkadaşlar şeyi düşünüyorum. Ee, yani yabancı yatırım yapmış, şunu yapmış, bunu yapmış değil. Borsa İstanbul düşünüyorum. Bir çok arkadaş şunu söyleyebilir. Faizler iyi, faizler yüksek. Selçuk Bey faizler de bir yatırım değil mi? Ben faizlere yatırım yapmayı, bir faize paraya yatırımı pek mantıklı bulmuyorum arkadaşlar. Çünkü zaman geçtikçe o, o para uğruna vermiş olduğunuz mesai ve zaman belli bir süre sonra hiç oluyor. Çünkü düşünebiliyor musunuz? Bundan beş yıl önce işte üç bin liraya beş bin liraya çalışıyorduk beş yıl önce. E şimdi o üç bin liraya beş bin lira ne oldu? Yani bir kebapçıda yediğimiz bir İskender parası oldu dört beş kişiyle beraber. Düşünebiliyor musunuz? Yani o para için biz bir ay sabah saat yedide uyanıyorduk. Akşam saat altıya kadar çalışıyorduk. Mesaiye gidiyorduk ve geliyorduk. İşte o kazanmış olduğumuz parayı para olarak bıraktığımız zaman o elimizin kiri gibi yıkandığı zaman uçuyor gidiyor ve geriye dönüp baktığınızda sanki hiç çalışmamışsınız gibi, ömrünüzü harcamamışsınız gibi, mesai vermemişsiniz gibi görünüyor. İşte o ömrünüzü veya mesainizi vermiş olduğunuz birikimleri muhafaza edebilmeniz için işte gayrimenkul olabilir, arsa olabilir, araba olabilir, ev olabilir, hisse senedi olabilir veya işinizle ilgili para kazandığınız alana para yatırmaya devam etmek olabilir. Yani yatırım en iyisidir. Ha bu faizler yüksektir. Evet, borsayı gırtlaklayabilir. Borsa üzerinde baskı yaratabilir. Bunu kabul ediyorum. Ama bu bir dönemselliktir. Bu dönemsellik geçtiği anda yeniden bunların karşılığı bir bileşik kaplar teorisi gibi dengeleneceğini düşünüyorum ben. O yüzden ben baktığımda evet arsa her zaman birikimlerinizde arsa alamazsınız. Her birikiminizde araba alamazsınız. Her birikiminizde bir ev alamazsınız. Ancak birikiminizde Borsa İstanbul'da ucuz olduğunu bulduğunuz hisselerden pay pay ufak ufak alınabilir. Bu son derece iyidir. Ve bu yanına insanın kâr kalıyor. Çünkü üç yıl sonra beş yıl sonra baktığınızda ya biz iki bin liraya bir ay çalışıyorduk arkadaş. üç bin liraya bir, iki, bir ay çalışıyorduk. Sabah yedide kalkıp akşam saat altıya kadar mesai yapıyorduk üç bin lira için. Ne oldu üç bin liralar? üç yıl sonra gitti. İşte üç yıl sonra da şimdiki yapmış olduğumuz veya dört yıl sonra da şimdiki yapmış olduğumuz mesainin karşısında almış olduğumuz paralar havaya uçup gidecek. O paralar havaya uçup gitmesi ne demek? Bizim ömrümüzün de, vademizin de, emeğimizin de havaya uçup gitmesi. Geriye ne kalıyor? Bizlerin yapmış olduğu birikimler ve yatırımlar kalıyor arkadaşlar. O yüzden Borsa İstanbul evet her şeye rağmen ben bu hikayeler gerçekleşirse mantıklı bir yerlere gideceğimizi özellikle iki bin yirmi dördün ikinci yarısından sonra diye düşünüyorum. Yabancıların bu alımlarının devam edeceğini düşünüyorum. Sasa'ya bakıyorum. Sasa bugün tavan oldu arkadaşlar. yüzde yedi yüz bedelsiz açıkladıktan sonra. yüzde yedi yüz bedelsiz sanırım beş milyar T L sermayesi var. otuz beş milyar T L sermaye olacak. İnanılmaz bir rakam, inanılmaz bir şey. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Onda fazla bir şey diyemiyorum. Türkiye'de kırk servet yüzde birlik bir insanın yönetimi altında deniyor. E bunu da şöyle düşünebilirsiniz. seksen beş milyon varsa herhalde yani çok az bir kesimde yüzde kırk servet yönetiliyor. Bu da zaten pandemiyle beraber zirveye doğru gitti. Pandemiden sonra enflasyon vurdu. Enflasyonla beraber bu pasta dağılımı daha da bozuldu. E şimdi enflasyonu indireceğiz diye de yüksek faiz artışları bu pasta diliminin getirisini daha da fazla bozdu. üç tane şey Türkiye'deki gelir dağılımını ciddi bozdu. Covid, enflasyon ve faiz arkadaşlar. Bunlar evet daha da inşallah derinleşmeden bunların sonucunu bitiririz arkadaşlar. Şöyle baktığımda da zaten Borsa İstanbul'da fena değil. Yükselişler devam ediyor. Ee, şu an telefonu da kapattığım için bakamıyorum son şeye. Şöyle bir grafiklere bakalım. Ondan sonra videomuzu tamamlayalım arkadaşlar. Şimdi grafiğimiz geldi arkadaşlar burada. Şimdi gördüğünüz gibi zaten şurada şelale moduyla bir döküldük biz. Şurada sekiz bin yedi yüz otuz altıda biz destek buluruz dediğimizde evet destek bulduk ve yukarıya doğru geldik. Şu barla yakamadık arkadaşlar. Şu bar belki de al sinyali değil de şu bar al sinyalini yaktı muhtemelen. Şöyle bir baktığımızda arkadaşlar evet hareketli ortalamanın hemen üstündeyiz. dokuz bin elli civarında şu an borsamız. Şu barla beraber de evet baktığımızda evet şurada bir al sinyali yaktığımızı görüyoruz. Şurada sekiz bin sekiz yüzlere kadar geri çekilmelerin son derece normal ve sağlıklı olduğunu düşünüyoruz. Şöyle kısaca baktığımızda ben Borsa İstanbul'da kısa vadede şöyle bir sekiz bin sekiz yüz ile dokuz bin iki yüz seksen beşler arasında gidip gelen bir piyasa olacak belli bir süre boyunca. Bunu izleyip takip edip göreceğiz arkadaşlar. Ancak ben dediğim gibi sekiz bin yedi yüz otuz altının altına inmeyen bir piyasada pozitif olmaya devam edeceğim. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşünceler yatırım tavsiyesi olmayıp sohbet niteliğindedir. Hayırlı iftarlar dilerim.